Her yeri karıştırıyorlar Suriye'yi. Ondan sonra Mısır'ı. Yazık günah değil mi oradaki Müslümanlara? Ha bunlar hep paralarıyla şey yapıyorlar işte. Mısır'daki Müslümanlara eziyet yaptıkları için. Suriye'deki, Mısır'daki Müslümanlara eziyet yaptıkları için ben de onların malını böyle eziyorum abi. Yazın abi bunu, buyurun.
Diğer çuvalları da çekebilirsin. Adam sabahtan beri döküyor. Dökeceğim diyor. Param yettikçe dökeceğim diyor. Paramın son damlasına kadar diyor. Gör bak bunlar ha. Gel abi gel. Gel gel.